Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba. Bugün yine Zeynep'teyim. Bildiğiniz bir surat. Ee, şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Bildiğiniz üzere biz kahvaltı yapmayı çok seven bir ikiliyiz. Hep böyle bir kahvaltı planı yapıyoruz. Ee, caddede Nova'ya geldik. Kahvaltı yaptıktan sonra da bugün H P V aşısı olacağız. Bunun hakkında daha detaylı e, konuşuruz zaten. Ben de dedim ki madem böyle bir aşı oluyorum size yanında alayım. Hem de biraz bilgi sahibi olursunuz. Ee, önemli bir aşı çünkü. Bununla ilgili konuşuruz. Şimdi biz çok acıktık. Kahvaltıyı bekliyoruz.
Gerildim aşı deyince.
<laughs> Bu arada gerçekten aşıdan en çok korkan ikili olabiliriz. Yani nasıl gidip yaptıracağız hiçbir fikrim yok. Ee, zaten çok korkuyorum iğneden falan. Hayırlısı yani. Utandım şu an. Çok fazla insan var çünkü. Bakın. Gerçi kimsenin umurunda değil.
Çok fazla insan var mı?
Çok da az kalabalık şu an. Üç kişi falan var ama ben gerildim.
Bayılmam inşallah.
<laughs>
<laughs> Bir aklıma geldi açım deyince.
Bayılırsan kanka ben de bayılırım seni görünce. Arkadaşlar tatlı ikram ettiler ve gerçekten şu an daha mutlu olamazdım.
Çok mutlu. <laughs> Belli.
İçim üşüdü.
<laughs> Tatlı bir yer. Ters yaptım dur. <laughs> Çok eğlendim.
<laughs> Boynum ağrıdı.
Al işte.
Evet arkadaşlar, biz gerçekten caddeyi boydan boya yürüdük. Ve hala aşı vakti gelmiyor. Bu bizi ayrı bir gerdi. Şimdi de Penguen'in önünde böyle oturma yerleri var ya. Oraya çöktük, biraz yorulduk çünkü. Saat şu anda üç, dörtte aşı olmaya gideceğiz. Aşı hakkında birazcık konuşayım. Zaten eczanede büyük ihtimalle hani daha detaylı bir bilgi verdirtmeye çalışacağım. Ama şöyle H P V aşısı, bu genelde on sekize yirmi beş yaş aralığının olduğu bir aşı ama on sekizden öncesi de olabiliyor sanırım. E, rahim ağzı kanserini önlemek amaçlı bir e, yapılan bir aşı. üç tane, üç aşı yapılıyor bundan. İlkin olduktan sonra bir ay sonra ikinci dozunu ve üç ay sonra üçüncü dozunu alıyorsunuz. Ben bunu aslında lisedeyken annem bana söylemişti olmamı. Çünkü çok önemli bir aşı gerçekten. E, zorunlu bir şey değil, isteğe bağlı olan bir aşı ama tabii ki yani e, büyük önlemler, yani büyük önlem sağlıyor. Şimdi Ee, bunu Haziran'da arkadaşım Pelin yaptırmıştı zaten. Ondan dinlediğinde bir daha aşı oldum. Benim de yaptırmam lazım dedim. Sonra Zeynep dedi bana yaptıracakmış. Dedim ki madem Zeynep de yaptırıyor ben de e, bu işe ortak olayım. Çünkü kendi başıma hep böyle erteleyecekmişim gibi hissediyorum. İğneden çok korkuyorum çünkü. Ama böyle bir şey varken dedim birlikte olalım. Bu şekilde. Stresliyim ya. Üf, iğneden çok korkuyorum gerçekten. Bayağı.
Konuştukça daha çok gerildim.
Zaten arada böyle bir aşı konusu geçiyor. İkimiz de böyle bir <laughs> kan şekerimiz düşüyor.
Keşke üçü alsaydık. Şimdi olup bitmişti.
Evet çok geç almışsın ya.
Ya kanka ben sabah erkenden beri şey yapmak istemedim. Böyle son dakika gerileyim istedim. İşte son dakika bu <laughs> sıra oluyor. En azından tüm işlerimizi hallettik, öyle düşün.
En azından böyle sabahtan çat diye olup tüm günümüzü rahatça geçirebilirdik.
O zaman akşam uyuyamazdım.
Şimdi dörde kadar hep böyle şeyiz yani. Dörde kadar aşı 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 diye düşünüyoruz yani.
O zaman akşam uyuyamazdım. Çok bir şey yok.
Bu arada bu aşı normal hastanede olabilirsiniz ama eczanede de özel getirtebiliyor ve özel bir teknisyen dedi e, konuştuğum sen. O yapıyor aşıyı. E, hem daha az sıra oluyor, hatta sıra olmuyor. Direkt kendinize özel getirttiğiniz için aşıyı hem de daha uygun fiyata göre yapıyor sanırım hastaneye göre. Bilginiz olsun. Eğer siz de isterseniz böyle bir şey yaptırmak, ki bence isteyin. Bunu erkekler de yaptırabiliyormuş.
Araştırsınlar ya. Gerçekten araştırın.
Araştırın, ben de biraz baktım yani. Ee, bayağı yüksek oranda bir koruma yani, gerçekten bayağı yüksek oranda. Yani hayatın, hayatınız boyunca rahat olacaksınız. Öyle bir, hani benim mesela ailemde Allah'a şükür ne anne tarafında baba tarafında böyle bir rahim ağzı kanser olayı yok. Ama yine de yani, ne, yani böyle bir seçenek varken niye yaptırmayalım sonuçta yani. Şu an geldik aşı olmaya. Bunu buraya koysam bizi çekse olur mu? Sıkıntı olur mu?
Herhalde olmaz. Ver.
Ver bana ver ver.
Onu ez ez ver.
Ben mi olayım ilk?
İlk sen ol hadi.
Sen ol istiyorsan.
Kanka korkuyorum.
Beyefendi gelmiş, sizi mi bekliyordu mesela?
Al. Ol bitsin hadi.
Buyurun, hoş geldiniz.
Tamam ver aşağıya.
Kanka ben çok korkuyorum. Sen mi olsan ilk?
Şey, Sağ
Tamam hiçbir şey olmayacak. Ben yeni çıkacağım tamam mı? Evet ben.
Korkmanıza gerek yok. Başka bir ihtiyacınız var mı?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Ama sakın acı yapacağım doktorumuza bir şey söyleme de.
Kredi kartı da buradan yardımcı olayım.
<laughs> Benim daha çok geldi.
Ben buraya mı otursam?
Nakite katılın.
Benim mahcup etme.
Nakit.
Ha, katılın.
Yok sen her zamanki gibi.
Üstünü çıkar.
Şu an karnım çok fena.
Tamam elini ver bana.
Tam gelsin de çıkarayım.
Tamam elini ver bana. Tamam sakin ol.
Çıkarmanıza bile gerek yok. Şey var mı bu çıkar?
Yok.
Rahat. E tamam. Hiç gerek yok.
Ha sıyrıldı. Çok iyi.
Yeterli.
Yeter.
Ay.
Bak gördün, her şey çok kolay.
Sağdan mı yapıyor? Fark ediyor mu?
Oldu bile yani, bitti.
Sağ sol fark ediyor mu?
Fark etmiyor.
Kamera nasıl?
Sakin.
Yok.
Poşet vereyim mi? Of ya. Hayır Eda bir şey olmayacak. Ne yapıyorsun işte? Oluyor. <laughs> Sakın aşırı bakma.
Sen de bakma.
Tamam bak.
Aşımız olduk.
Başladık.
Şimdi Deniz Hanım bize H P V aşısı ile ilgili çok hafif bilgi verecek. Rica ettim. O da kırmadı sağ olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun. E, Human papilloma virüse karşı koruyuculuğu olan Gardasil aşısı üç dozdan oluşuyor. İlk dozunu uygulamasından sonra bir ay sonra diğer aşıyı uyguluyoruz. üç ay sonra da üçüncü dozu uyguluyoruz. Bu sayede de ömür boyu e, rahim altı kanserine karşı koruma sağlamış oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica
Arkadaşlar orada ne yazık ki aşıyı tam çeker, aşıyı tam olurken e, çekemedim. Çekim yasakmış çünkü. Çekemedim ama biz olduk aşıyı. Nasıldı? <laughs> Ufak bayılacak gibi oldum.
Ee, yani
Bu arada İdil de yanımızda. İdil de bize mental destek olarak
abi evet yani çok
Çok
geldi.
birbirimizi
zordu.
Nasıldı?
olamayacaktık belli ki.
Çok zordu. Ha.
<laughs>
Biz olduk aşı o değil.
Yani bu, bu ikisi yani ben oldum aslında. <laughs> Hani siz olmadınız ama bu ikisi. Aa.
Çok kötü bir ikili aşı olmak için ya.
Ben inanılmaz kasıldım. İdil biliyor zaten.
Hayır, bu bunu geriyor, bu sen onu geriyorsun. Bu kız ağlamak üzere zaten, bir şey yokmuş gibi yapmaya çalışıyor.
Ben ben Eda'yı Eda için destek, ilk Eda oldu bu arada. Eda'ya destek olmak için ben böyle şey yapıyorum.
Evet, ilk ben oldum.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok ama içimden böyle aman aman alevler.
Sonra elimde hala izler var. Eli geçirdi, geçirdi, tırmıkladı yani direkt.
<laughs> Ben böyle bir yere kilitlendim. Şey orada e,
Hayır, sen zaten duymuyorsun bile.
duyamadım. Bir şeyler deniyor.
Yapılıyor, sen böyle kaldın tamam.
Ben
Ben biz şey yapıyoruz işte, Eda ne zaman yüz bin oluyorsun diyorum. İşte bilmem ne falan, sen böyle sadece.
Eda sadece böyle sadece.
Kaldın yani.
Bu arada ben Eda'ya bakmıyordum o sırada ama ben böyle olduğuna eminim. Ben aşıyı görmedim bu arada. Aşı yok benim için.
ben ben sen seni sana yaparken gördüm. Kusacak gibi oldum.
Baktın mı?
Baktım evet. Dedim zaten aşı oldum bakayım yani.
Yok, ben hiç bakmadım.
Ya öyle bir arkadaşlar biz hani tabii ki biraz abartıyoruzdur size göre.
Abi gidin aşınızı olun yani, bu
Çünkü
Bence
kadar.
aşı olun.
aşıdan korkanlar anlar sadece gerçekten.
Biraz size göre abartıyor olabiliriz ama biz gerçekten çok korkuyoruz iğneden. Bu yüzden böyle yani asla bir şey abartmak istemiyorum.
Aynen.
Acı bakın asla acımıyor. Yani gerçekten acımıyor.
Yok ya, gerçekten on saniye sürdü ve acı yok.
Eli hafifti. on saniye ama ben kasıldığım için öyle oldu. Yoksa gelin yaptırın.
Sen çok kasıldın cidden, evet.
Aynen.
Ben sonrasına bayılacak gibi oldum. O da benim sıkıntım gerçekten. Meyve suyum vardı elimde.
Aynen.
O iyi geldi.
Yani meyve suyu içiyor.
Liquor. Aa, onu orada unuttuk, çöpe
Lıkır.
Lıkır hadi ya.
atmadım. <laughs> Çöpe atmadım, ayıp oldu neyse.
Şimdi de e, bir tane daha kahve içeceğiz. Bu şekilde. Size sonra konuşurum. Zaten Deniz Hanım da sizlere biraz açıkladı. Ben zaten birazcık bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışmıştım. O da birazcık anlattı.
Bir, bir yer açın.
İyi oldu yani.
Evet arkadaşlar, size görüşmeyeli en son ne konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Ha, aşı olduktan sonra kahve falan içtik. Daha sonra e, çok acıktık. Zeynep'le birlikte biz e, sarayda bir şeyler yedik. Dürüm yedim. Daha sonra da eve geldik. Bu şekilde yani, daha doğrusu hani Zeynep'i ben eve bıraktım. Sonra ben kendi evime geldim. E, saat şu anda dokuz buçuk oldu. Biraz annemle falan e, oturdum. Hatta bugün Başak'ın videosu yayınlandı. Benim doğum günümde çekti. Onu falan izledim. Yani izlemiştim, bir daha izledim. <laughs> Onu izlemediyseniz onu izleyin. Çünkü bence çok güzel bir videoydu ve çok eğlendik. Ee, Başak da çok güzel vloglamış günü yani. Bayağı keyifli bir video. Bakabilirsiniz ona. Şimdi az sonra duş alacağım. Ee, sonra da dizi izleyeceğim. Aşk yüz birin ikinci sezonu geldi ya, onu izliyorum. Son bir bölüm kaldı. Ee, dün devam edebilirdim. Bugüne bırakmak istedim. Böyle keyifli bir anımda izlemek istiyorum çünkü son bölümünü. Bu şekilde yani. E, dizi öneri olarak bu arada Atypical'ı başladığımı size söylemiş miydim bilmiyorum. Ona başlayalı oldu ve bitirdim onu. dört sezondu. Çok güzel bir diziydi. Onu e, izlemenizi öneririm. O, otizmli bir gencin ve onun ailesinin yaşadıklarını, hayatını anlatan bir dizi. Gerçekten çok güzeldi. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Şimdi duş alacağım. Bugün ne kadar şey çektim ettim bilmiyorum. Keşke aşı anını da çekebilseydim ama çekemedim. Ama e, eczanede bir şeyler çektim yine de. Bakarsınız onlara da. Evet, şimdi cilt bakımımı yapacağım. Sizlere akşam için yaptığım cilt bakımını göstermek istiyorum. Genelde Missha'nın şu miseler suyuyla makyajımı çıkarıyorum. Daha sonra şöyle Sebamed'in e, temizleme köpüğüyle yüzümü yıkıyorum. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Sanırım Mayıs ayından beri kullanıyorum. Çok memnunum. Öneririm yani. Hatta üçüncü paketim annemle birlikte kullanıyoruz. E, buna bakabilirsiniz. Daha sonrasında da normalde yine Missha'nın şöyle Super Aqua diye bir e, toniği var. Bunu kullanıyorum. Bu böyle inanılmaz bir ferahlama hissiyatı veriyor. Bence buna da bakabilirsiniz. Bir de haftada iki e, peeling yapıyorum yüzüme. Şu sıralar peeling'e çok ihtiyacım var yüzümde. Çünkü çok fazla yağ bezesi var. Bu yüzden haftada iki yapıyorum. Ama normalde tabii e, cildim biraz daha düzelince haftada bire düşürmeyi düşünüyorum. Bu da Missha'nın bir tane peelingi. Missha tarafından sponsor değilim arkadaşlar bu arada. Sadece gerçekten kullanıyorum. E, Salı ve cumartesi günleri yapıyorum bu peelingi. Bugün de cumartesi, o yüzden bunu da yapacağım. Sırası da tam olarak işte makyaj temizleyici, yüz yıkama jeli, daha sonra şimdi peelingi ekleyeceğim. Sonra tonik yapacağım. Bir de yine Missha'dan alışveriş yaptığımda bunu da almıştım. Çünkü o zaman bayağı indirim vardı orada. Bu da maske arkadaşlar. Bu ama uyku maskesi. İçinde tam dört kullanımlık kadar var. Ben iki kullanımını yaptım. iki kullanım kaldı. Böyle çok biz yani çok az bir sıkım alıyorsunuz ve daha sonra tüm yüzünüze bunu krem gibi sürüyorsunuz.
E, gece boyunca da öyle kalıyor. Hiç öyle şey yoğun bir maske gibi değil. Hani gerçekten nemlendirici sürmüşsünüz gibi oluyor. Ve sabah yıkadıktan sonra böyle biraz ışıl ışıl oluyor cildiniz. Çok hoşuma gitti o yüzden. Ben böyle tea tree olanını aldım. Bunun bayağı çeşidi var. Bunu da söylemek istedim. Bunlar bayağı uygun fiyatlı bu arada. Çünkü gerçekten dört kullanımlık çıkıyor içinden. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi hemen ben bakımımı yapıyorum. İlk olarak bununla başlıyorum. Çünkü duşa girmeden önce makyaj temizleme suyuyla çıkarmıştım. Şimdi bunu yapacağım. Daha sonra da bunu yapıp tonikle bitireceğim. Ha, nemlendirici olarak bir de onu da göstereyim. Nemlendirici olarak da bu CeraVe'nin nemlendirici losyonunu kullanıyorum. Bunu da annemle birlikte kullanıyoruz. Ee, kuru ve çok, çok kuru ciltler için diyor. Benim biraz hani karma bir cildim var. Bazen kuru bazen böyle yağlı oluyor. Tam ben de bilmiyorum. Ama bunu seviyorum yani. Gerçekten hiç ağırlık yapmayan ve yağlı yağlı bırakmayan bir hissiyatı var. Bunu da öneririm. En sonunda bunu sürüyorum. Evet, şimdi peelingimi sürüyorum. Ee, ben bunu yeni öğrendim. Büyük ihtimalle hepiniz biliyorsunuzdur ama peelingde ne zaman ne kadar olmanız gerektiğini şöyle anlıyormuşuz. Şimdi sürdüm ya ben. Biraz böyle ıslak bir yapısı var gördüğünüz gibi. Bunu iyice böyle ovalayacağım, ovalayacağım. Daha sonra bu ıslaklığı bittiğinde sadece böyle peelingin pütürlüğünü e, olmaya başladığınızda, böyle sadece pütürlükler kaldığında bitmiş oluyormuş. Yani o zaman yıkamanız gerekiyormuş. O yüzden o hissiyatı alana kadar bu şekilde tüm yüzüme bunu uygulayacağım. Ama çok iyi hissettiriyor. Gerçekten böyle masaj gibi geliyor şu an. Özellikle bunu yağ bezlerimin olduğu yerlere daha fazla uygulayacağım. Orası tam burnum. Benim burnumun ve şuralarında çok fazla yağ bezi çıkıyor. Onlara çok sinir oluyorum. Gerçekten niye çıkıyorlar bilmiyorum. Çok fazla böyle sivilce problemim yok. Yani gördüğünüz üzere böyle minik minik var. Bunlar da iz şu an. Bunları da geçeceğini düşünüyorum. Yani bir şey yapmıyorum çünkü hani oynamıyorum sivilcelerimle hiç. O yüzden herhalde izleri geçer. Evet, yavaş yavaş o sıvı kısmı bitiyor. Hissediyorum. Yani yaklaşık bir iki üç dakika yani olmanız gerekiyor. Zaten şu an siz de görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi o sıvılık şu anda bitti. Hep bunlar kaldı. Yani yavaştan yıkayabilirim.
E şimdi böyle her şeyi anlatınca bunu da söyleyeyim dedim. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Saçlarımı kurutmadan önce ıslaktan şöyle bir yağ uyguluyorum. Biz bunu kuaförden almıştık. O yüzden nereden bulabilirsiniz tam bilmiyorum. Nasıl bir yağ onu da bilmiyorum. Hani içinde argan var ama sanırım başka şeyler de var. E, tüm saç tiplerine uygun böyle bir isim var. Belki bakarsınız bir yerden. Şimdi bundan böyle birazcık saçımı alacağım ve saçlarımı kurutacağım. Evet, şimdi kendime kahve yapacağım. Kahve hazır olurken ben de salatalıklarımı yiyeceğim. Annem soymuş ve canım şu an bayağı çekti. Bunu yiyeceğim.